Burası yüzyılların nefesini içinde saklayan bir coğrafya. Taşların dili var burada. Rüzgarın bile hikayesi var. Ve o hikayelerin en derininde gönül ışığıyla yürüyen bir isim durur. Hacı Bektaş Veli. 13. yüzyılın karanlık günlerinde insanlar kaygı içindeyken o bir ışık gibi doğdu Anadolu'ya. Ne kılıçla konuştu ne makamla. O gönülle geldi. İnsanların yarasını sözle sardı, yüreğini sevgiyle onardı. İncinsen de incitme dedi. Çünkü bilir ki gönül kırmak Kabe'yi yıkmaktan ağırdır. Bir olalım, iri olalım, diri olalım dedi. Çünkü bölünenin gücü azalır, birleşenin nefesi çoğalır. Ve en önemlisi yaratılanı severim yaradandan ötürü diyerek insanı insan yapan özü hatırlattı. Hacı Bektaş Veli sadece bir öğretici değildi. O bir yoldu, bir duruştu, bir anlayıştı. Onun dergahında kimse kimseyi ayırmadı. Kapısı, sofrası, gönlü herkese açıktı. Yolcuyla da aynı tastan yedi, yoksulla da, erenle de. Bugün onun izini sürdüğümüz bu topraklarda konuştuğumuz her söz, baktığımız her taş sanki onun nefesinden bir parça taşır. Bu yollar, bu duvarlar, bu avlular yüzyıllardır aynı mesajı fısıldar. Sevgiyle gel, barışla gel. Onun öğretileri bugün hala Anadolu'nun ruhunda yaşamaya devam ediyor. Bir çocuğun gülümsemesinde, bir annenin duasında, bir yaşlının selamında. Hatta yabancı birine uzattığın bir bardak suda bile onun izini bulursun. Belki de en büyük mucizesi buydu. İnsanı insana hatırlatmak. İyiliğin sessizce yapılan küçük bir hareketle bile büyüyen bir nur olduğunu söylemek. Bugün buradan geçerken belki de en çok şunu anlamak gerekiyor. Asırlar değişti, insanlar değişti ama gönlün dili hiç değişmedi. Sevgi hala en büyük kapı, merhamet hala en derin yol. Ve Hacı Bektaş Veli'nin sözleri hala kulağımızda aynı şeyi fısıldıyor. Düşüncen temiz olsun, dilin temiz olsun, gönlün geniş olsun. İşte bu yüzden onun adı sadece tarihte değil, yüreğimizde yaşamaya devam ediyor. Ve biz bu topraklarda her adım attıkça onun ışığının izini taşımaya devam ediyoruz.